Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Yepyeni bir ANALİG videosuyla tekrardan birlikteyiz. Kanalımıza eğer abone olmadıysanız abone olabilirsiniz veya bölümlerimize bizlere destek olma amacıyla like'larınızı gönderebilirsiniz. Tabii ki de eleştirileriniz de varsa yine yorumlar kısmına bekliyoruz diyerekten hemen karşılaşmalara geçelim. Tabii bildiğiniz üzere Merih Demiral'la anlaşmıştık. Daha önceden başka tekliflerimiz de vardı başka oyunculara. Ne yazık ki olmamıştı ama isterseniz Merih Demiral'ın kiralık sözleşmesini sonlandıralım. Şöyle diğer takımlardan Merih Demiral'ın üzerine gelelim. Şu anki olan paramızla birlikte beş nokta beş milyon euroya Merih Demiral'ı kiralık olarak kadromuza katıyoruz. Önemli bir stoper. Tabii bakalım daha yanına neler alabileceğiz diğer karşılaşmalardan sonra, yani diğer bölümümüzde tamamen transferleri bitirmeye çalışacağız. Yine isimleri tabii ki de sizlere vermeye çalışacağım. Mesela Patrick Schick olabilir ya da Schulz olabilir sol tarafa Borussia Dortmund'dan. Bunlarla ilgili yine görüşlerinizi de bekliyorum. Geçtiğimiz bölüme güzel bir like sayısı ve izlenme gelmiş bizim kanalımıza göre, onu söyleyelim. E, hepinize teşekkür ediyorum bunun için. Şöyle baktığımız zaman Chelsea otuz dokuz puanla liderlik koltuğunda ki biz Chelsea'yi yenmeyi başarmıştık biliyorsunuz. Liverpool'a kaybetmiştik. İkisi de otuz dokuz puanda ve Crystal Palace'ımız şu anda yirmi sekiz puanda. Fena değil, on bir puanlık bir fark var. Zaten biz bir ve ikiyi düşünmüyoruz hiçbir zaman. Dördüncü sıraya bakıyoruz. otuz üç puanda Tottenham'ı görüyoruz. Aramızda çok da puan farkı yok. Orayı kapatabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım ilerleyelim isterseniz. Watford deplasmanına gideceğiz. Zor bir deplasman yine ama yine potansiyel kazanabileceğimiz karşılaşmalardan bir tanesi. Yani çok zor diyemeyiz aslında. Önemli oyuncuları var, İsmail Sarr gibi, e, Deulofeu gibi önemli oyuncuları var. Özellikle sağ ve sol kanatta. Bakacağız duruma göre, oyuncularımızın durumuna göre yine değerlendirmelerde bulunacağız. Şöyle bakalım kimleri oynatabiliriz bu karşılaşmada. Güzel, fena değil. Benteke'nin kötü olduğunu görüyoruz ama Zaha'yı oynatamayacağız. O kötü oldu ama bu şekilde bir kadroyla sahada olmaya çalışacağız. Townsend'den bir şeyler bekliyoruz. Çıkıştaymış o da. Evet, güzel bir hava var. Santra ile başlıyor Watford. Batshuayi aşağıda, Kakuta boş. Kakuta gitti. Kakuta çok hızlı. Kakuta ceza sahası. Yapar mısın kafayı? Nefis bir kafa vuruşu dışarıya. Sıyırttı kafasıyla Batshuayi ama ilk golü kaçırıyoruz deplasmanda, iyi geldik Kakuta'yla. İşte Kakuta harika kesti. Biraz geriye doğru Batshuayi out. Şimdi pres var o bölgede. Pas verirse tehlike var. Son anda kötü bir pas Guaita. Evet, hücum oynamaya başladılar bu dakikada. Biz daha takımı çıkarmadık çok fazla. Sevmeyiz bu tarz karambolleri. Bir kafa Guaita. Biraz arayı doldurmamız lazım. İyi top bu arada Kruse. Kruse'nin pası offside yok bence. Bence yok. Çok fazla offside taktiği de yaptığını görüyoruz Watford'un. Sako da ileride bu dakikalarda. Yine Tomkins kaçıncı pozisyon kesişi. Şimdi Batshuayi pasını aktarmak istedi, olmadı. Max Kruse faul olması lazım. Oynattı.
Max Kruse'ye servis gelir mi? Sağ ayağıyla Max Kruse kaleci. Ters ayağıyla geldi ama korner olması lazım. Etkili bir karşılaşma değil. Yani futbol açısından baktığımızda sıkıcı bir karşılaşma gibi gözüküyor ama golü bulan kazanacakmış gibi gözüküyor. Onu da söyleyeyim. Kakuta. Kruse iki takımında savunmasının orta sahaya yakın olduğunu söyleyelim. Townsend. Şimdi uzun bir top. Nefis bir top. İndirdi. Townsend. Gole bak. Gole bak. Harika bir gol. Yine uzun top. Savunma arkasına kırk üçüncü dakika. Deplasmanda sessizlik var. Zico'muz seviniyor. Harika bir top. İşte uzun top. Kilidi çözdü. Sağ taraftan kaldırılan top. Harika bir top. Ward'dan Max Kruse indirdi. Kontrol plase. Townsend. Harika bir gol. Harika bir gol. Gerçekten ben de o topun oraya gideceğini düşünmedim aslında ama çok güzel gö- gönderiyor kafasına. Townsend kontrol. Köşeye bırakıyor plaseyi. Ondan bir şeyler beklediğimizi söylemiştik. Townsend. bir sıfır deplasmanda öne geçiyoruz Watford karşısında. İlk yarı Townsend'in kırk dördüncü dakikada atmış olduğu golle sakiniz. Hafif savunma yapmamız da gerekebilir. Ya da ikiyi bulmamız gerekebilir ama henüz değil. Bakacağız ikinci yarıda. Bu arada yağışın başladığını da söyleyelim. İkinci yarı başladı. Şimdi Hughes döndürmeyin. Döndü vurdu Guaita. Guaita'nın çıkarışı yine. Dekur. Şut yine Guaita. Hala devam ediyoruz. Anholt. Arka direğe. Muz. Townsend son anda savunma. Batshuayi tekrar verdi. Offside yok. Batshuayi kaleciyi geçme düşüncesi. Aslında orada vurduk ama hemen değişiklikleri yapıp savunma yapıp bitirmemiz lazım maçı. Bulduğumuz bir golle. Bu arada çok büyük bir hata. Pereira yapmayın diye kaç kere söyledik bunları. Maç toplantılarında söyledik ama dinletemiyoruz Kruse. Şimdi Kruse Benteke'de Batshuayi yerine girdi. Aman seksen üçüncü dakika, bunlar çok tehlikeli bakın. Yemememiz lazım. Watford deplasmanı yapma. Yapma. Siper olun. Çok güzel girdik. Dakika seksen yedi oldu. Hala pozisyon yok. Orta alan mücadelesi şeklinde geçiyor. Çok büyük hata. Nakamba alır mısın? Aldık. Son anda şimdi Kakuta. Orada bir üçgen yapar mıyız? Yaptık. İyi pas. Kakuta'ya deli top. Geçmiyor. Kakuta'ya topuk pası geçmedi. Uzaklaştırıyoruz. Ve mücadele sona eriyor. Öyle ya da böyle kazanmamız gereken bir mücadeleydi. Townsend'in golü. Yağış altında bir sıfır kazanıyoruz. Çok önemliydi. Çok önemliydi Chelsea maçından sonra. bir sıfır olsun bizim olsun dediğimiz maçlardan bir tanesi. Zaten çok fazla pozisyon da yok mücadelede. Siz de az bir e, özet görüntüsü izleyeceksiniz. Bakalım bundan sonraki karşılaşmada ne yapabileceğiz ve takımın durumu nasıl? Hemen geçelim diğer mücadeleye. Evet, bu arada Chelsea Tottenham'a mağlup oluyor. Yukarıyla da aramız iyi kaldı. Liverpool mücadelesini kazanmış Bournemouth karşısında ve e, puan durumuna baktığımızda beşinci sıraya kadar yükseldik. otuz bir puana kadar yükseldik. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Arsenal'ı da altımıza aldık. Hatta City bile biraz altımıza düşmüş. Pep Guardiola'nın yeri de sallanıyor.
İşte Merih Demiral anlaşmıştık biliyorsunuz ve kulüp binasına Londra'ya geldi. Merih Demiral şu anda tesisleri geziyor ve imza atmak üzere başkanımızla birlikte masaya oturacak. Sevgili milli gururumuz Merih Demiral, o da gerçek hayatta tabii ki de çok önemli bir sakatlık geçirmişti. Euro iki bin yirminin ertelenmesinden sonra aslında kendisi için de güzel olduğunu düşünüyorum ben. Milli takımımız için de çünkü en önemli oyunculardan bir tanesi, hatta bir numarada geliyor bana göre. Merih ile yapılan görüşmeleri e, söyleyelim. Bu formayı giydiğimden dolayı çok mutluyum artık. İlk maçımda elimden geleni yapacağım falan fistan. Sağ olasın Merih Demiral diyoruz ve e, bakalım diğer transfer e, tekliflerimizi nasıl değerlendireceğiz. Diğer karşılaşmayı isterseniz bir oynayalım. Ondan sonraki bölümde komple transferlerle ilgili konuşalım. Zaten Zico ile başkan da ofiste görüşmelere başladılar. Ee, Tottenham'la oynuyoruz. Ee, Merih Demiral tabii kadroda olacak bu karşılaşmada. Ee, onu kullanacağız ve daha sonra da yapacağımız diğer transferler. Çok geç kalmamamız lazım. Sağ tarafta Gassama kalsın. Ward biraz iyiymiş gibi ama ağır bir oyuncu. Evet, bu şekilde Tottenham karşısında mücadele etmeye çalışacağız. Ee, yine zor bir rakip, beraberliğe hayır demeyeceğim karşılaşmalardan bir tanesi. Chelsea'yi de yenmişlerdi zaten. Bakalım neler gösterecek bu mücadele. Daha tempolu olacağını düşünüyorum ben. Biraz biz geride kalacağız ve kontra oynayacağız bu karşılaşmada. Bakalım bizleri neler bekliyor bu mücadele. Evet, hava güzel. Yine bir Londra derbisi. Evet biliyorum sıkıldınız Londra derbisi dememden ama dediğim gibi Premier Lig'de sanırım yedi ya da sekiz tane Londra takımının olması gerekiyor. O yüzden çok fazla da Londra derbisi oynanıyor. Hızlı başladı mücadele. Gider mi? Kakuta baktı şöyle öbür tarafa. İyi top. Şimdi Max Kruse dener misin? Max Kruse dışarıya. Harika bir şut. Yaklaşık yirmi üç metre. Max Kruse. Lucas Moura. Lucas Moura o da tehlikeli bir oyuncu. Şimdi bir ara top. Aradan kaçar mı? Van Aanholt sağ tarafa atılan top. Tehlike var. Ceza sahası aman. Guaita. Tekrar Kruse. Tekrar iyi pas. Kruse tekrar verir misin? Verdi. Kruse gidiyor. Kruse vurur musun? Kruse. Lloris pasını aktardı. Tekrar Batshuayi. Alır mısın? Aldı. Batshuayi'ye doğru kaldırdık. Dokunabilir miyiz? Miki Batshuayi dokunamıyor. Hugo Lloris. Şimdi çiftli gelme zamanı. Orta. Bir kafa Meri. Aman bunu aldık bu dakikalarda. Tottenham tehlikeli gelmeye başladı. Yok bir şey hoca. Yok bir şey. Şimdi uzun bir top. Hata geldi. Batshuayi. Batshuayi. Gördüm dedi. Atla üstünden. Atladı. Tavzer gitti. Sağ ayak manyak vur. Bir şekilde vur. Yapma. Yapma. Şimdi pas. Kaleyi karşısına aldı. Şut. Attırmadık. Bravo savunma. Dakika otuz dokuz sıfır sıfır. Sağ taraftan bir orta gelir mi? Geldi. Çıkaramadık. Guaita. Aman böyle hatalar bu maçta yapılmaz. Townsend pasını aktardı. Max Kruse. Max Kruse gidiyor. Max Kruse buldu boşluğu. Max Kruse. Max.
Max Kruse vuruş. Çok enteresan bir vuruş. Korner. üç oldu bu Max Kruse. Gerçekten gol olsaydı harika bir gol olacaktı. Max Kruse işte bekledi bekledi. Bekledi, baktık. Altına girdik. Son anda Lloris. Ve bir de Gassama faul istiyoruz. Vermedi. Bunun hesabı sorulacak. İşte top Tottenham'da. Tamamen Tottenham'da ama bulduğumuz pozisyonlar güzel. Max Kruse ile özellikle bulmuş olduğumuz pozisyonlar çok önemliydi. İkinci yarıya yine derbide Crystal Palace başlıyor. Harry Kane, Merih. Merih büyük hata yapmayın. Bu maçlarda yapmayın şunları. Aman yapma. Çarptı savunmaya, Guaita'da kaldı. Şimdi Gassama altmış ikinci dakika oyuncu değişiklikleri birazdan gelecek. Yorgun oyuncularımız var. Çıkaracağız. Townsend uzun bir top alır mıyız? Topun başında savunma yapmaya devam ediyoruz bu arada. Savunma yapmaya devam ediyoruz. Döndürmeyin. Bakın vurur. Bakın vurur. Bunların affı yok. Bunların şakası yok. Gider misin? Yok offside. Miki Batshuayi, Batshuayi. Sağ çapraz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yaydan yokladık. Onlar da Max Kruse ileydi. Aman çok tehlikeli, dakika yetmiş sekiz. Yapmayın. Son, son, son bir çalım. Yok penaltı falan. Kalk. Hiçbir şey yok. Anholt Kakuta'ya çok sert müdahale, kalk dedi. Maç demek ki öyle. Demek öyle. Demek öyle. Demek öyle. Demek öyle. Ne bilek bırakırım ne bir şey bırakırım. Sinirlendirmeyin dedi adamı. Zico kenarda ve talimatı verdi. beş numaraya dalın diye. Sağ tarafa Benteke'yi alalım. En azından dursun orada. Şöyle gizli forvet yapalım. Batshuayi ileride kalsın. Evet, kapanmamız lazım. Maçı böyle bitirmemiz için bir pres var orada. seksen dördüncü dakika oyuncu değişiklikleri gerçekleşecek bakalım. Oraya sakın. Sakın. Çok güzel. Çok güzel yerde durdurdun ama ne oldu? Ne oldu? Offside'miş. Hem de eli geçmiş. Yani yemiştik yoksa. Onların da yine çok net pozisyonları yok ama bu net pozisyonlardan bir tanesiydi. Bu arada inanılmaz bir hata. Kakuta. Neden olmasın? Kakuta'ya ama ama Kakuta'ya. Maç bitecek. Maç bitecek. İstediğimizi Tottenham deplasmanından da alıyoruz. Kısır geçen maçlar. Kötü o belki de goller açısından kötü maçlar ama bizim için çok önemliydi. Bu iki maç dört puan. Transfer videosuyla önümüzdeki videoda birlikte olacağız. O videoda bir tane maç yapacağız ama transferleri bitireceğiz, onu söyleyelim. İzlediğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun. Özellikle gençlerden yine like'larını ve yorumlarını bekliyorum. Bizlere destek olmanız amacıyla like'larınız çok önemli. Bunları biliyorsunuz. Yine bu tarz videoları, böyle montajlı videoları görmek istiyorsanız tabii ki de e, yorumlarınızı da gönderebilirsiniz, görmek istiyoruz şeklinde. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.